Güneşli havaya aldırış etmediler. Eline fırçayı alan pas tutan demirleri boyadı. Hem de bunu para karşılığı değil, gönüllü olarak yaptılar. Erzurum'da Gönüllüler Kolları Sıvadı, işin başına geçti. Kentteki gençlik merkezleri gönüllüleri, Kazım Karabekir Stadyumu'nun çevresindeki eskimiş ve paslanmış korkulukları mavi beyaza boyayarak stadyumun görünümünü tamamen değiştirdi. Yakutiye Gençlik Merkezi'nden 20 gönüllü, gençlik liderleri ve atölye eğitmenleri eşliğinde stadyum çevresinde temizlik yaptı. 200 metre uzunluğundaki korkuluklar boyandı.
Yakutiye Gençlik Merkezi olarak gençlik liderleri ve gönüllerimizle birlikte şehrimizi daha temiz tutmak, daha güzel gözükmesini sağlamak amacıyla stadımızın çevresini, bu yıpranmış duvarlarını böyle boyamaya çalıştık.
Aziziye, Palandöken ve Erzurum Gençlik Merkezi'nin de desteğiyle stadyum yeni bir çehreye kavuştu. Gençlik ve Spor İl Müdürü Levent Çakmur'la Gençlik Hizmetleri Müdürü Zülküf Yılmaz'ın talebi üzerine başlatılan çalışmada gönüllüler bir hafta süren yoğun emek sonucunda boyama işlemini tamamladı.